Panik.
Hazır, dikkat, başla. Ve çıkış yaptılar. Bu heyecanlı yarışta su samuru denizaltına karşı. Bet önde gidiyor. Şuna da bakın. Durun. İşte Bopsy geliyor. Hızı arttırıyor. Ve önde. Bitiş çizgisinde Bet'i yenebilecek mi? Ah, şimdi tekrar Bet önde. Ve Bopsy. Bet. Bopsy.
Aa, hey, aa, aa, aa.
Bet. Ve yarışı kazanan Bopsy.
Kazandım, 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 kazandım. İyi yarıştı Bopsy. Hadi ne yapalım? Şimdi ben Olly'e karşı... Ha? Hey!
Beth, Olly, neredesiniz?
Lavkaya Parkı'ndayız Dalgıç Tak.
Shankly'nin iskelesinde olmalıydınız, unuttunuz mu?
Kontrol randevumuz. Tamamen unuttuk. Üzgünüm Dalgıç Tak.
Gitseniz iyi olur. Shankly bekliyor. Ben malzeme almaya çıkıyorum ama sonra yüzeyde görüşürüz, tamam mı?
Hemen gidiyoruz. Durun! Yarışımız ne olacak Olly?
Üzgünüm Bopsy. Artık sonra yarışırız. Shankly bizi bekliyor.
Peki, ben de kendi kendime yarışırım o zaman. Ha, büyük balık! Hey! Ha? O da neydi? Aa, hayır! Park yıkılıyor! Aa! Aa! Skate, Brent, uyanın! Park yıkılıyor! Park yıkılıyor, uyanın!
Geri çekilsin şaşkın şey. O bu susamur, üzgünüm Bopsy.
Aa!
Bu bağırışma da neydi Bopsy?
Aa, Lavkaya Parkı yıkılıyor.
Ne?
Ne? Bu doğru. Kendi kendime yarışıyordum ve gürültüyü duydum. Ve sonra büyük bir kaya, aa, iri bir kaya başımın üstüne düştü. Evet, başımın üstüne.
İri bir kaya mı?
Kocaman, aa, şey sayılır.
İri kayalar öylece düşmez ki. Belki de bir sualtı patlaması oldu.
Evet, bu olabilir.
Aa, evet, tam olarak olan buydu.
İnanamıyorum. Ya bir daha olursa?
Daha çok kaya düşebilir.
Tüm parkı yakabilir.
Hadi herkese söylemeliyiz.
Evet.
Giderim.
Oh!
Ranger!
Bu aceleniz de ne?
Lavkaya Parkı'nda bir sualtı patlaması oldu.
Okyanus zemini gürlüyordu.
Ve kayalar düşüyordu.
Tüm park yıkılmak üzere.
Patlama olduğuna emin misiniz?
Çok büyüktü. Aa, ve bir kaya başıma çarptı. Aa.
Belki de bir şey oluyordur. Sizce bu patlamaya hazırlanan bir sualtı volkanı olamaz, öyle değil mi?
Evet, kesinlikle o bence. Herkese söyleyeceğiz.
Bizimle gel Ranger.
Burada mercanlarınızda sakince durun küçük kalamarlar. Ben bu dostlara olayı anlamalarında yardım edeceğim.
İşte oldu kızım, tıpkı yeni gibi.
Hey! <laughs>
<laughs> Her şey tamamen düzgün çalışıyor Şenkli.
Bir sualtı volkanı var.
Patlamak üzere.
Hepimiz mahvolduk, bittik.
Ne? Bobsy Arkway'in yanında Lavkaya Parkı'nda yarışıyormuş ve bir gürültü duymuş. Ve sonra büyük bir patlama olmuş. Bom! Başına büyük bir kaya düşmüş. Au!
Ranger bunun sualtı volkan olduğunu düşünüyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Şey olabilir.
<laughs> Burada en son sualtı volkanı patlayalı binlerce yıl oldu.
Yani bir volkan vardı öyle mi?
Evet ama çok çok uzun zaman önce.
O zaman bir tane daha var.
E şimdi durun biraz.
Belki de bu sonuca varmadan önce volkanlar hakkında daha fazlasını öğrenmeliyiz. Volkanlar sıcak cıvık lav püskürten okyanus yüzeyindeki büyük kırıklardır.
İnanamıyorum. Şuna bakın.
Ve bazen bir volkan tsunami oluşturabilir.
Ne volkan var ne de tsunami. Hayır yok.
Tsunami. Volkan kesin buna sebep olacak, evet. Tsunami de ne?
Karaya doğru gelen kocaman dalgalardır. Ve sonrasında denize çekilirler. Ve karanın bir kısmını yanlarında götürebilirler.
Bence aşırı panik yapıyorsunuz.
Bu çok ciddi bir durum Şenkli. Bunu hemen Dalgıç Dak'a söylemeliyiz.
Doğru, o ne yapılacağını bilir.
Pervanelerinizi boşu boşuna yoruyorsunuz.
Üzülmektense tedbirli olmak iyidir.
Ah, ah. Muhteşem bir hayal gücünün sonucu işte.
Tamam, sakın panik yapmayın. Dalgıç Dak burada değil. Bir şeyler almak için şehre gittiğini unuttum.
Ya zamanında geri dönmezse?
Evet ve ya volkan patlarsa boom! Ve dev dalgalar her şeyi götürürse fiu! Ve burası mahvolursa au!
Evet.
Şey...
Hemen harekete geçmeliyiz Olly. Sanırım bütün deniz canlılarını uyarmalıyız. Tedbir olarak.
Doğru. Herkesi Lavkaya Parkı'ndan mümkün olduğunca uzak tutmaya çalışmalıyız. Bet ve ben mercan kayalıklarını alıyoruz.
Ve ben de çiftliğime dönüp kalamarlarımı güvenli bir yere götüreceğim.
Yosun ormanındaki herkesi uyaracağım.
Ee, e, e, belki ben de şeye, e, Seyf Limanı'na gidip e, dalgıç dagı ararım. Dalgıç Dag şehirde Skid. Asla karaya çıkamazsın. Sen ve Brent çamur yataklarına gitmelisiniz.
Peki Kaptan Olly, bize güvenebilirsin.
Doğru.
Hadi gidelim. Hadi küçük balıklar, beni izleyin. Oo.
Tamam deniz hıyarı, gidelim. Herkes çamur yatağından çıksın.
Volkan patlaması olacak seni inatçı denizci. Gel hadi, yoksa seni...
Hey! O benim yengecim, hemen ver. Aa, Aa, Brent, iyi misin? Ee, ee? Bir volkan var, anladınız mı? Her an patlayabilir. Gitmelisiniz. Anlamıyorsunuz değil mi? Volkan patlayınca Seyf Limanı'ndaki her şeyi süpürecek bir dalga oluşacak. Çok kötü bir durum bu. Aa!
Hadi bu taraftan gidelim. Beni izleyin. Hayır hayır hayır, taklit etmeyin. Arkamdan gelin.
Dalgıç Dag daha dönmedi mi?
Daha değil. Ama mercan kayalığı temiz. Çamur yatağı canlıları taşındı.
Ve yosun ormanı boş şimdi, biz de gidebiliriz. Hadi.
Ne düşünüyorsunuz çocuklar?
Bence Bopsy haklı. Biz de buradan çıkmalıyız. Doğru. Mümkün olduğunca volkandan uzaklaşmalıyız. Kuzey Kutbu'na gidebiliriz.
Kuzey Kutbu mu?
Dalgıç Dag! Buradan gitmek üzereydik. Bir volkan patlayacak. Yer gürüldeyip duruyor ve kayalar düşüyor. Hem de sürekli.
Tamam, sakin ol Skate. Dönüşte Shankly'yi görmeye gittim ve bana volkan konusundan bahsetti. Üçünüz bu volkanı gördünüz mü? Gürlemesini duydunuz mu? Ya da havadan düşen kayaları gördünüz mü? Sizce de araştırmamız iyi olmaz mı? Cihazlarım bugün hiç volkanik hareket tespit etmedi. Yine de üzülmektense tedbir almak iyidir. Lav Kaya Parkı'na gidip bir kontrol edelim. Pekala bakalım, nerede şu volkan?
Aldığımız rapora göre Arkway'in yanında. Bu olabilir.
Hadi bir bakalım. Aha, bu bir hidrotermal delik Skid.
Ha? Ha? Hidrotermal delik de nedir?
Deniz suyu yer kabuğuna sızdığında çok ısınabilir. Sonra yükselir ve deniz tabanındaki ince kırıklardan püskürür. Genelde gürleme sesi çıkarır.
Vay canına.
Harika.
Sanırım bu baloncuklar küçük bir taşı oynattı. Sonra yukarı doğru itti.
Wow!
Ve uçan kaya ortaya çıktı.
Yani volkanımız bu küçük delik, öyle mi?
Hem o hem de birinin hayal gücü.
Sanırım kendimizi fazla kaptırdık.
Aa.
Şey biliyorsunuz, bir şeyin doğruluğunu kabul etmeden önce gerçeği anlamaya çalışmak daha doğrudur.
Aklımızı başımıza getirdiğin için teşekkür ederiz.
Aa, zaten doğru olmadığını biliyordum. Korkulacak bir şey yoktu. Aa, park yıkılıyor! Park yıkılıyor! Park yıkılıyor! Kaçın! Kaçın, park yıkılıyor! Kaçın!